Hemen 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 giriyoruz. Lan ben nereye düştüm?
I need a weapon. Help! Marked a location. Marked a location.
Ahmet. Kanka gel gel burada gel.
Marked a location.
Oynadım. Ne yaptın lan?
Ya abi sen de bizi iyice bot sandın ha. Kaybediyorsun.
Marked a location.
Ben sana dedim benim prolum tutarsa gidelim abi. Dur gel. Atla.
Help!
Lan
Kal burada kal, kal burada kal, burada kal, burada kal, burada kal. Kal burada.
adama vurdum ya. İyi bir vurdum ya.
Adam dualarla yaşıyor lan orada. Kanka sana elli kişi sıkıyor, dönüyorum bana sıkıyorum. Ben sana sıkmadım ki. Doğru değil mi Ahmet?
Yani mantıklı.
Git sana sıkanlara sık.
Abi hiç oraya oynama abi. Bak şu an açıktayız.
Oynamıyorum ki zaten.
Aa adam gördüm.
Kulübe, kulübeye girdi.
Ya kafasını gördüm.
Watch out! Help!
İyi çekemiyorlar.
Aa. Nerede lan bu?
Önünde önünde.
Help!
Bitir gel. Gel gel. Aynen gel, hızlı gel. Gel, gel, çok iyisin. Sen var ya sen. Eski sporculardan bir sen kaldın. Geldi adam.
Geldi gel.
Nereden sıkıyor lan bu? Ya şu ekrana bir şey gelip duruyor, delireceğim şimdi. Nerede?
Göremedim. Adam ben göremiyorum ki abi. Aa sislemiş. Burada olabilir.
Marked a location.
Bitirme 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 lan, bitirme. Yumruğa gidiyordum.
We're the best.